İslam'da farklı inançlara saygı. İslam dini hoşgörüyü sağlamak amacıyla farklı inançlara mensup bireyler arasında karşılıklı saygının önemini vurgular. Allah'tan başka yalvarıp yakardıklarına sövmeyin. Bu ifade bir kişinin kendi inancına bağlı olarak diğer inançlara karşı hakaret veya kötüleme yoluna gitmemesi gerektiğini anlatır. Bu bir toplumun çeşitli inançlarına sahip bireylerin bir arada uyum içinde yaşamalarını destekler. Elbette Müslümanlar doğruyu ve güzeli emretme sorumluluğuna sahiptir. Ancak Kur'an-ı Kerim'de belirtildiği gibi dinde asla ve kat'a zorlama ve baskı yoktur. Yani hiç kimseyi zorlayamayız. Ayetin devamındaki ki sonra onlar da haddi aşarak cahilce Allah'a sövmesinler kısmı ise bu saygısızlığın bir zincirleme tepki oluşturabileceğini ifade eder. Yani bir grup insanın bir inanca, bir ideolojiye, taparcasına sevdiği kişiye yönelik saldırısı diğer grup üyelerine benzer bir şekilde karşı saldırıyı sürükleyebilir. Bu durum toplumda gerginlik ve anlaşmazlıklara neden olabilir. bin dört yüz yıl önce inen bu ayet-i kerime, insanlar arasında anlayış ve hoşgörü temeli bir iletişim kurmanın toplumsal barışın ve birlikte yaşamın temelini oluşturmaktadır. İnançlar arasındaki farklılıkları kabul etmek ve saygı göstermek toplumun çeşitliliğini zenginleştirir ve birbirimize daha yakın olmamıza ve anlamamıza sebep olur. Ya sen?